Bugün 12 Mayıs 2021 Denizli ili Çivril ilçesi Gökbaşlı mevkiindeyiz. Şu anda Ergun Tarım'ın sertifikalı haşhaş tohum üretim tarlalarından birindeyiz. Burada Çelikoğlu sarı haşhaş tohumu üretimi gerçekleştiriyoruz. Bu tarla kurak bir tarla. Görüyorsunuz etrafı dağlık. Burada yağmur suyundan başka hiçbir şekilde yağmur yağmadı. Su almadı bu tarla. Haşhaşta iki defa yaprak uygulaması gerçekleştirdik. Şu an bakıyorsunuz bu kurak yılda haşhaşlarımız mosmor. Kuraklığa karşı da büyük bir direnç kazanmış durumda. Yaptığımız iki yaprak uygulamasının haşhaşta hem sağlık hem hastalık hem de kuraklık dayanımını hep birlikte görüyoruz. Bu tarladaki tohumları Foradix tohum kaplamamız ile kapladık. Daha sonra çapa yaptık bahar döneminde ve iki defa da yapraktan uygulama yaptık. Sonuç bu. Bugün ovada bile bu şekilde haşhaş görmek kurak koşulda oldukça zor. Fakat şu an yaptığımız uygulamalar sonuç vermiş durumda. İnşallah bundan sonra da hasata kadar olan süreçte Allah da bir yağmur verirse çok daha güzel sonuçlarla karşılaşırız. İnşallah bol bereketli bir hasat dönemimiz olur.